Dünyanın görünmeyen bir kıyısında küçük bir kasaba varmış. Kaybolanların kasabası. Ne yol levhalarında görünürmüş adı, ne de haritalarda. Çünkü buraya ancak bir parçasını düşürenler varabiliyormuş. Kasabanın sokaklarında küçük çoraplar dolaşırmış. Çocukluğundan kopanlar, aceleden unutulanlar, yorgunluktan yolunu şaşıranlar. Hepsi başka başka renkte ama hepsi aynı hissi taşırmış. Galiba beni kimse fark etmiyor. Bir gün yetişkinlerin dünyasından bir çorap gelmiş kasabaya. Yılların yükünü taşıyan koyu lacivert bir çorapmış. Yumuşaklığı yer yer incelmiş, topuğu hafifçe aşınmış ve içinde uzun süredir sakladığı bir cümle varmış. Ben nerede yoruldum? Kasabadaki bilge çorap onu görünce başıyla selamlamış. Hoş geldin yolcu. Kaybolduğunu mu sandın? Lacivert çorap sessizce başını eğmiş. Sanırım evet. Son zamanlarda kiminle nereye ait olduğumu bilemez oldum. Bilge çorap yavaşça yanına oturmuş. Buraya gelenlerin çoğu böyle hisseder. Kaybolmak çoğu zaman yerini kaybetmek değildir. Kendini duyamadığın yerde başlar. Lacivert çorap bu cümleyi duyunca içi bir an ürpermiş. Belki de uzun zamandır ilk kez biri onu gerçekten duymuş gibi hissediyormuş. Peki ne yapacağım diye sormuş. Bu kasabada kendine bakacaksın, demiş Bilge Çorap. İplerinin nerede gevşediğine, hangi duygularının düğüm olduğuna, kendinden neleri sakladığına ve bütün bunlara nazikçe bakacaksın. Kınamadan, aceleden değil, meraktan. Lacivert çorap günlerce kasabanın dar sokaklarında dolaşmış. Kendi gölgesini izlemiş, kendi dokusunu anlamaya çalışmış. Ve fark etmiş ki aslında kimse onu bırakmamış. O sadece kendi sesinin üzerine çok fazla gürültü bindirmiş. Bu fark edişle birlikte ipliklerinden hafif bir sıcaklık yayılmış. Kasabanın kapıları yavaşça açılmış. Artık dönebilirsin, demiş Bilge Çorap. Çünkü artık kayboluşunun neresinde olduğunu biliyorsun. Lacivert çorap dünyasına döndüğünde yerinde duruyormuş. Kimse onun kaybolduğunu bile fark etmemiş. Ama o artık kendine biraz daha yaklaşmış. Ve o an anlamış. Kaybolmak kötü bir şey değilmiş. Bazen insanın kendine gitmek için yaptığı sessiz bir yolculukmuş.